Merhaba. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Rektörlüğü'ne bağlı Kontrol ve Otomasyon Bölümü öğrencisiyim. Proje yönetimi dersi kapsamında kısmi akıllı ev sistemleri projemizin son safhası olan Proteus'tan diğer platformlara veri aktarma kısmına gelmiş bulunmaktayız. Bundan önceki çalışmalarımızın video kayıtları ve çalışmanın prensip ve şekilleri daha önceki konularda anlatıldı. Bu son safhada Proteus'tan verileri nasıl aktaracağımızı anlatacağız. Öncelikle yapmamız gereken bir sanal seri port oluşturmak. Bunun için ben Virtual Serial Port emülatörü kullanıyorum. Uyarı veriyor, lisans istiyor ama eğer siz bunu hani projenizi sunmaya yakın alırsanız 10-15 günlük bir deneme süresi veriyor. O süre zarfında zaten işinizi görecektir. Buradan gördüğünüz gibi bir sanal port üretiyorum. COM3 yapıyorum. Evet, şimdi ben bir sanal port ürettim bilgisayarımda veri aktarmak için. Şimdi bunu indiriyorum kenara. Daha sonra şimdi de Proteus'umuzda bir port oluşturacağız. Ve daha sonra bunu da bilgisayara aktaracağız. Bilgisayara aktarma kısmını da anlatmam gerekirse PLX.Q versiyon 2 diye bir tane Excel dosyası içerisine yapılmış bir makro sistemi var. Bu da seri porttan veriyi alıp Excel'e aktarmaya yarıyor. Bunu hemen şurada help file dosyasından kimin yaptığını da görebiliriz. Tahmin ediyorum. Evet. Gördüğünüz gibi Valax Increase, yani bu firma tarafından üretilmiş bir program. Bunu da kullanacağız. Bu Proteus'tan bilgisayara veri aktardıktan sonra görüntülememiz için yardımcı olacak. Evet, bunu da açalım aslında. Evet. Daha önceden ufak bir çalışma yaptığım için ekranda görüntüler kalmış.
Evet, küçük bir dediğim gibi makro, Visual Basic tabanlı tahmin ediyorum. Böyle bir makro yapmışlar. Buradan gördüğünüz gibi COM port 3 kullanacağımız için onu seçeceğiz. Bu da baud rate ayarını hepsinde aynı seçmemiz gerekiyor. Yani Proteus içerisindeki COMPIM'de port ayarımızın baud rate ayarımızın aynı olması lazım. Keza Arduino içerisindeki yazdığımız kodda da baud rate ayarımızın aynı olması lazım. Ayrıca bu diğer sanal seri port kullandığımız alanda da COM portla baud rate ayarımızın aynı olması lazım. Herhangi bir farklı olursa çalışmıyor, hata veriyor. Buradan ekranımızı temizletebiliyoruz. Bağlantı olmadığı için büyük ihtimal hata verdi. Evet, bağlantı olmadığı için büyük ihtimal hata veriyor. Bağlanınca bu temizlemeyi yapacağız. Şöyle kenarda dursun bu da. Bir de Proteus'umuzu, projemizi anlatalım. Proteus'ta daha önceki safhaları anlatmıştık. Gördüğünüz gibi projemiz bu şekildedir. Gaz sensörümüz var, kapı otomatiğimiz var, gece ışıklandırmamız var, kapı ışıklandırmamız var. Ultrasonik sensör kullandık. Keypad kullandık. LCD ekranımız var. Kısaca anlatmak gerekirse şifre girdiğimizde kapı açılıyor. Bir gece ışıklandırması var. Işığa duyarlı sensörümüz var. Burada LDR sensörümüz var. Ona bağlı olarak gece ışıklandırmamız açılıyor. Burada şifreyi girip kapıyı açtık. Bu şekilde kapı otomatiği. Herhangi bir gaz ortamda olduğu zaman gaz sensörümüz devreye giriyor. Bir de kapıya ultrasonik sensöre yaklaştıkça ultrasonik sensör mesafeyi algılayacağı için kapı ışıklandırması mesafemize göre açıp kapatıyor. Biz bu sistemi yaptıktan sonra verilerimizi daha rahat aktarabilmek için hem Wi-Fi modülüyle hem seri port modülüyle hem de internete daha rahat aktarabilmek için bir Arduino board ekleme gereği duydum. Daha anlaşılır olması için Arduino board'umuza bir programlama yaptık. I/O girişlerimizi yaptık. İşte kapı ışıklandırmasından, gece ışıklandırmasından, kapı otomatiğinden ve gaz sensöründen I/O'ları aldık. I/O verilerini aldık. Ve daha sonra seri porttan da gördüğünüz gibi COMPIM ekledik. Biz bu COMPIM'e bağlantılarımızı yaptık.
Arduino sistemimizin TX ve RX kısımlarını bağladık. Ve daha sonra bunu sanal portumuzla ilişkilendirdik. Nasıl yaptık bunu? Daha önce bahsettiğim gibi, gördüğünüz gibi port ayarınızı yapmanız gerekiyor. Baud rate ayarınızı yapmanız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra zaten sanal portunuzla bağlantı kuracaktır. Projemiz bu şekilde. Gerçi Arduino kodlarımızı da görmek isterim açıkçası. Onu da ufaktan bir göstermek isterim. Bakayım bu muydu? Evet, bu. Şimdi gördüğünüz gibi tabi arada böyle deneme yanılmalar yaptığımız için fazlalık kodlar var. Bunları silelim. Evet, gördüğünüz gibi biz ne yaptık? Seri portumuzu tanımladık. Dediğim gibi baud rate ayarımız önemli. Daha sonra pinleri input girişi olarak tanımladık. Evet. Tanımladık. Burada sanki dash. Evet. Tanımladık. Daha sonra pinlerimizi tanımladıktan sonra da oralardan, o pinlerimizden okumasını istedik. Ve bu okuduğu değerleri de print etmesini istedik. Neyi print ediyor? Tarihi, saati, zamanı, buradaki zaman dediğim milisaniye cinsinden. Yok, özür dilerim. Datayı, tarihi, saati, milisaniye cinsinden işleme zamanını kaydediyor. Yine virgül bırakıyoruz. Kapı ışığı IO verimizi alıyor. Virgül bırakıyoruz. Gece ışığı IO'muzu alıyor. Virgül bırakıyoruz. Kapı otomatiği IO'muz ve gaz uyarı IO verisini alarak bir saniye bekleyip sistem tekrar döngüsüne devam ediyor. Evet, Arduino'muzu da derledikten sonra Arduino'muzdaki bulunan şurada hex ile biten dosyamızı Arduino projemizde bulunan Arduino kartının Program File kısmına eklemeyi unutmuyoruz. Bunu da yaptıktan sonra sistemimiz şu an hazır. Evet, projemizi çalıştırmak istiyorum. Hata verdi. Ne hatası? Bir daha bakalım. Evet, herhalde dosyanın yoluyla ilgili bir problem yaşadı. Üst üste kaydettim herhalde. Bir daha bir şunu silelim. Bir daha kaydedelim. Bakalım ne olacak. Bir daha çalıştıralım Arduino'muzu. Tamam. Yapıştıralım. Evet. Herhalde kopyala yapıştırırken bir hata yaptım. Evet, burada dikkat ederseniz seri portta gördüğünüz gibi transmitter da bir hareket gözlemesi. Eğer burada error'de bir kırmızı ibaresi olursa anlayın ki bağlantıda bir hatanız var. Bunu söyleyeyim. Evet, şu an programımız çalışıyor. Bunu kenara alalım. Durduralım tekrar programımızı. Daha sonra Şimdi Excel dosyamızda connect diyoruz. COM port 3 üzerinden bağlantı kuruyoruz. Gördüğünüz gibi bağlantı kurduğu için hatayı kesti. Büyük ihtimal bağlantıdan kaynaklı diye daha önce de söylemiştim. Şu arkadaştan kurtulalım. Evet. Şunu da biraz kenara açacağım. Proteus'u büyüteceğim. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ben bu Excel dosyası da bu şekilde değil. Ben bunu düzenledim. İşte tarih, saat, milisaniye, kapı ışığı, gece ışığı, dış kapı, gaz uyarısı gibi. Burada kapı ışığı, gece ışığı, dış kapı ve gaz uyarısına gelecek veriler IO verileri olacak. Biz bunu daha sonra Visual Basic tabanlı program kullanarak Excel'de biz de makro oluşturarak tuşlar yardımıyla, yani Visual Basic formları sayesinde hem müdahale edebiliriz Proteus'taki anahtarlama işlemlerine, hem de burada görüntülemede görsellik olarak iyi bir şeyler elde edebiliriz. Şimdi biz bağlantımızı oluşturduk. Gördüğünüz gibi connect halinde şu an. Evet, şimdi çalıştıracağım programımı. Ekranı tam almaya çalışıyorum ki hepsi gözüksün. Evet. Şimdi programı çalıştırdığım anda buraya veri aktarmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi veriler geldi. Tarih, saat, zaman, kapı ışığı, gece ışığı, dış kapı, gaz uyarısı. Hepsi kapalı olduğu için şu an 0 verisini veriyor. Şimdi bu uygulamada şunu yapmayı düşünüyorum. Şöyle kendimizi de bu tarafa çekersek. Evet. Şimdi hem projemi çalıştırarak buradaki değişimleri görmek istiyorum. Öncelikle bir şifre girişi yapalım. Evet, şifremizi giriyorum. Şifremi girdiğim anda kapı otomatik açılacak ve doğal olarak burada da dış kapı IO'mun 1 olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi dış kapı otomatiğim açıldı. Dış kapı burada IO 1 olarak geldi. Projemde 5 saniye olarak kapının açık kalması gerektiği için burada da 5 saniye kapı açının, kapı otomatiğinin açık olduğu gösterilecek IO olarak da. Ve daha sonra gün ışığına kapımızın kapandığını da görelim.
Evet, burada kapandı. Gördüğünüz gibi burada da kapandı. Daha sonra gün ışığı, yani gece ışıklandırmasını bir test edelim. Gördüğünüz gibi şu an herhangi bir enerji aktarımı yok. Sıfır. Ve gördüğünüz gibi şu an gece ışıklandırmamız yandı. Bunu burada IO olarak görmemiz gerekiyor. Ve görüyorsunuz. Gece ışığı da gelmiş bulundu buraya. Buradaki zaman değeri önemli. Hala çalışır olduğunu gösteriyor. Sistemin durmadı hala. Evet, şimdi bu açıkken biz bir diğer kapı ışıklandırmamızla isterseniz bir deney daha yapalım. Ultrasonik sensörümüzdeki mesafeyi azaltıyorum. Evet, şu an yaklaşık 51'de, 50'de. Şimdi gördüğünüz gibi aktif konuma geçti kapı ışıklandırması. Evet, görüyorsunuz aktif konumda. IO 1 oldu. Ve daha sonra bir de gaz sensörümüzü devreye almak isterim. Evet, gaz sensörümüzü devreye alıyorum. Evet, şu an acil durum gaz kaçağı devremiz aktif konumda. Ve görüyorsunuz gaz uyarı sensörümüzde 1 vermeye başladı. Tepkime süresinde birazcık fazla var. Bu Proteus'taki programdan herhalde kaynaklanıyor tahmin ediyorum. Evet, şimdi gaz sensörümüzü kapatıyorum. Evet. Evet, gece ışıklandırmamızı da kapatalım. Gündüz olduğunu varsayıyoruz. Evet. Kapı ışıklandırmamızı da kapatıyoruz. Evet. Son kez bir şifremizi girelim. Evet, kapı açıldı. Bir kez daha onu test edelim. Buradaki kırmızı ve yeşil kısımlar Excel'de burada koşullu biçimlendirmede sıfırsa bu, 1'se bu. Yandaki simgeleri de orada aynı şekilde koşullu biçimlendirmede 1'se bu, sıfırsa bu şeklinde yaparsanız böyle bir görsellikle kazanmış olabilirsiniz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Seri port aktarımındaki veri akışı bu şekilde. Bir şey unuttum mu diye düşünüyorum. Programları gösterdik. Evet. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.